Şimdi de yanımızda ORDULU Teknoloji Genel Müdürü Sayın Nizameddin ORDULU bizlerle. Efendim, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun Serhat Bey, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de zirvedeyiz, heyecanlıyız. Gayet güzel bir gün geçiyor. Sizlere de soralım, nasıl geçiyor etkinlik?
Etkinlik gayet güzel. SAYZEK'e teşekkür ediyorum bizleri buluşturduğu için. Yapay zeka çok hızlı gelişen bir alan. Bu alanda diğer firmalar, kardeş firmalarımız ne yapıyor? Kullanıcılar neler istiyor? Komutanlarımızın öngörüleri neler? Sahada neler isteniyor? Bunlar çok önemli. Bu gibi etkinlikler sayesinde biz bilgi alışverişi yaparak kendi ürünlerimizi geliştiriyoruz, kendi sistemlerimizi geliştiriyoruz. Bize gayet faydalı, hem vizyon katıyor hem çeşitli zorlukları paylaşıyoruz, birbirimize yardımcı oluyoruz. O bakımdan çok mutluyuz burada bulunmaktan ve çok keyif alıyoruz.
ORDULU Teknoloji yapay zeka üzerine çalışıyor. Neler yapıyorsunuz? Şu anda hedeflediğiniz planlamalar içinde neler var? Kısaca biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Biz görüntü işleme alanında çalışıyoruz daha çok. Şu an sahadaki savunma sanayine yönelik ürünlerimiz görüntü işleme alanında. Bu alanda hedef tespiti, nesne tanıma, çok küçük hedeflerin tespiti gibi sistemlerimiz var. Bu sistemler aktif Türkiye'de ve dost ülkelerde kullanılıyor. 20'nin üzerinde ülkede kurulu görüntü işleme sistemlerimiz var, yapay zeka tabanlı. Bu sistemleri geliştirmeye çalışıyoruz ve yapay zeka teknolojileri geliştikçe yapabileceğimiz işin kalitesi de artıyor, yapabileceğimiz işlerin çeşidi de artıyor. Bu amaçlarda ürünler ve sistemler geliştirmeye devam ediyoruz.
Nizamettin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Az sonra zaten paneliniz de var. Orada da sizleri dinleyeceğiz. Bu bilgilerden dolayı bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Nizamettin ORDULU bizlerleydi. Zirve tüm hızıyla devam ediyor.